Baba evi burası galiba. Evi burası. Arkadaşlar huysuz cadının evine geldik. Baba, ne bu? O neydi ya? Melisa, Nisa işimizde odaklanıyoruz. Arkadaşlar huysuz cadının evini bulduk en sonunda. neydi? Aa Melisa içeride. Baba ışıklara bak. Aa evini süslemiş. Ana kapı. Nisa kapı mı? Aa Nisa kapı orası mıymış? Yok artık. Ben şu Vallahi nereden buldun? Ana Melisa burada kapı varmış. Baba var. Nerede? Ha, Melisa Nisa. cadı cadı zıplıyor muymuş? bu kadın bu evde ne yaşıyor ya? Baba. Ne oldu? Havuzda mı? Ne bileyim bir şeyler atmış. Allah cezanı vermesin havuzu kirletmiş durduk yere. Ha? Havuzda bir şey besliyor. Havuzda ne besleyecek ya? Yüzme havuzu kızım bu. Neyse biraz yavaş Gel gel şuraya. Aa, oh, içeride. O oh, içeride. Evet. Melisa. Melisa neredesin? Ordayım. Melisa gel buraya gel. Heh. Neredesin? Orada orada gördün mü? Baba Ona ya. ne Ne bileyim ben bu cadı, o, bu, bu, cadı ki, bu evde. Ne bak. Evet, bu çok Havuzun çirkin. içinde yok yok ki. Bu kadın burada ne yaşıyor ya anlamadım. Vallahi acayip bak, acayip bak. şeyler var. Ne ilginç baba, şeyler var baba, bunun bahçesinde. Bak. Ne yapmış bu bu? Nerede? Ana. Bunlarla mı oynuyor bu? Baksana bu cadı. Bak. Gündüzleri Kedik sıkılmış. Vallahi cadı kovalayan. Gündüzleri sıkılıp bununla mı oynuyor bu? valla havuza bak. Melisa. Havuzun içinde de yok yok. Baba. Vay havuzun içindeki e, şeye bak. Evde baba, yok herhalde. Için i̇çinde ne var? Nisa, Melisa evde yok herhalde. Baba, havuzun içinde, baba, içinde ne var? Baba baba baba. Ölü balık. Baba. Allah! Evde yok. Melisa, Nisa evde yokken e, baba, girelim, girelim mi? mi? Biz girelim mi? Vallahi evde yok ki. Baksana evde lambaları yanmıyor. Bak. Dışarıda kimse yok ki Bir şey diyeceğim. Melisa, Nisa bu fırsat bir daha bize gelmez. Bence bunun evine girelim şunun sırrını gizemini çözelim gitsin. Baba. Ne oldu? Şu ne? Ne ne? O ne? Baba o ne? Ne o? Ona çadırın üstündeki ne? Çadır maske. Maske gibi. Maske maske. Melisa. Vallahi maske. Baba korktum ama ya. Evde yok vallahi. Baba bak, baba bak. Ana lambaya bak. Lambaya bak. Ona ışık değil mi o? Işık. Saklan şuraya saklan saklan gel gel. Allah var ya. Evde oh, yes. Melisa evde bu. Allah oh, yes, Evde orda. evde evde yok sandık az daha girecektik. Ne yapıyorsun ya? Sıktın mı? Orada Melisa orada. Lambayı tutma, ışığı tutma, kapat kapat Işığı kapat Nisa Melisa ışığı kapat. Anam fenerim bitti. Baba fener bitti. Lambam bitti. Ne oldu? Baba o ne? O ne? Ne? oldu? Orada ne var? Baba o ne? ne? o? Melisa bu Baba. ne? Böcek. Ne böceği ya? Baba. Ama, fener hareket etti mi göremiyorum. Örümcek, mi? Örümcek mi besliyor bu ya? Evde mi besliyor? Baba geliyor. Aa geliyor. bu tarafa doğru geliyor. Yok artık. Anam şu havuzun öbür tarafına doğru geçin Melisa. Melisa şu havuzun öbür tarafı. Allah bu ne? Oha ne olur? Melisa. Bu ne? Buna mı bastım <laughs> ben? Doldur doldur şunun içine su doldur. Melisa doldur şunun içine su. Çok ağır. Ana doldur. Sen sen şey... Ana bu ne ya Melisa? Melisa feneri tutsana. Ay Melisa gidelim şu tarafa. Yo, yürü yürü Havuzun öbür tarafına gidelim. Aa yerdekine bak yerdekine. O ne? O ne? Oraya tut. Ha ne yapıyorsun? Islatıyor mu? Evet. Vallahi kaldı ben öyle. Gündüm. Vallahi ıslatıyormuş ha. Ben baba çok ağır bu ya. Ben bunu yol boyu, te... yol boyu taşıyamam. Ha ağır mı? Baba. Ne oldu? Ana. Vallahi dur hele. Baba dana. Bu nasıl ya. ya? Anlamadım. Hepsi arkadaşı Arkadaşı mı? Yok artık. Nisa gel şurada baba. yanımda. Ne oldu? A doldursana havuzun dibindeyiz ya. Aa gitti, baba. koptu koptu. Baba. Kuyruk burada kaldı, gövde burada kaldı, kafa gitti öbür tarafa. Baba, öbür tarafa şey geçelim. Yürü, yürü gel Ölüyor gel gel. Kendi Vallahi şey orada kaldı. Çeşit var yani. baba, Aynen. Uzaylı. Ne? Salya. O ne ya? yaklaşsana şuna bir. Melisa, Melisa Nisa yaklaşalım gel. Aa bir ne şey yapmış bu? Mangalın tepesine. Mangalın tepesine neyi takmış? Allah'ım Rabbim bunun nasıl bir kafadır pişiyor. lan böyle. Aa, ne? Baba yılan. Mangal mı yapmış? Evet. Yazık ya. Bırakalım gitsin şu yılanı. Anam akşam bunu mu yiyecekmiş? Uy, baba baba Git, git ya. kurtar kendini git. Allah'ım Rabbim mangalı koymuş yılanı. Ne oldu? Oh süpürgesi var gel gel. Vallahi süpürgesi var girişir şimdi. Ne o? Allah. Aa kapının önündekine bak. Ee, biz burada nasıl gireceğiz? Aa gördüm gördüm orada Nisa. Baba, bak bak Melisa gel gel. Ne, ne, bak ne? orada orada içeride. Ne? Anam gel. Kapı var burada kapı. kapı tamam. İnsan kapı diye bir şey var. Evin kapısından girilir yürü. Bak, Aynen. Baksana buraya koymuş. Dev kertenkele girmesinler diye. <gülüyor> Neden? <gülüyor> o ne ki? Baba şu küçük ayet. Bir tane ışık açıldı o da geldi. Yok <laughs> artık hoş geldin. <laughs> <Ne? gülüyor> Canının evine geldik zile basılır mı? Bekle şu kapıyı açacağız. İteriz dur yürü. Allah'ım ya Rabbim canını zinle basacaklar. Gittir Gitti bakayım şunu. Anam şu da hoşuma gitti. Ne güzelmiş ya. Bunu alalım mı? Unutturmayın da giderken alalım bunu. Baba, ne Nerede var? bu? Ee, Melisa Nisan nereye gitti? Kayboldu. Ee, Melisa senin dörtlerde. Vallahi ben Baba, ona güveniyordum ha. Nereye koydun? Ne Buldum Nisan. Nisa Baba gidiyor örfü almaya. Gece görüşü şeysi. Ne gece görüşü şeysi ya? Cadının şey gözü. Mi? Nisa gel boş ver boş ver karanlıkta gitme şimdi. Allah'ım ya Rabbim. Bu ne bu ya? İçeri sen de burada. Baba ha düştü. Ha içeri girdik. Allah'ım ya Rabbim. Bu ne? Onun evi güzelmiş ha. Bir şey diyecek. Kaç para Vallahi vermiş. Vallahi bilmiyorum ki evi de güzelmiş bu. Nerede? Orada mı? Hayır. Ya. Baba. Ne oldu? Cadının tırnakları. Ana takma tırnak takma tırnak şarj aleti var. Bu ne ya? Bunlarla mı oynuyor bu? Yok artık. Cadı bunlarla mı oynuyormuş? Aa neyse. E ee, bu cadı nerede? Ee, bunun evi burasıymış demek. Aa bak orada pembe şapkası. Evet demek ki böyle balaya falan gittiği zaman balolara falan giderken bunu mu takıyormuş? O ne? Yok. Aa kafası nerede bunun? Yemiş. Yemiş mi? İskeletin mi yemiş? Ve bunun kafası nerede? kollarda da yok. Nisa. Ayağı var. Ya Nasıl bir cadı ya bu? Ee, bir şey diyeceğim. Ha. Bak bak arabasına bak. <laughs> şöyle. Yok, Kızım lazım olur belki dışarı kaçtık. Neye binip kaçacağız? Akıllı olacaksın böyle durumlarda. Şu dolabı açın bakayım ne var içinde. Olur. Evet ne var orada? Zindan. Zindan, Zindan mı? Vallahi zindana benziyor. Yok artık gel neyse boş ver. Karanlık yerlere girmek uyum değildir. Ana! Oo, bir şey diyeceğim. Kesin yukarıda bu. Nisa. Exit diyor şu tarafa. Tam exit yok. orada kapı yok. Baba, Bize exit kaçma Kaçın gidin mi diyor. Çıkalım mı çıkmayalım mı? Terası da var. Terası da mı var? Bir defa gördüm. Ya çıksak mı çıkmasak mı? Bilemedim ki. Ne oldu? Baba. Aa Nisa bu ne? Burası çalışıyor. Aa, düğmesine bas. Nisa, Bomba değil mi? Aa, kafayı, Baba. kafayı takmak lazım ona. Hah. Ha. Takayım mı? Tak tak Baba, kafayı tak. Tak kafaya. Vallahi ya biz bunu dışarıda niye bulmadık? Evet. Hah tamam böyle gidiyoruz. Aynen harikasın Nisa devam ediyoruz. Hadi Vallahi hadi. tam dedektiflere döndük ya. Biz bu gizemi bugün çözeriz. Vallahi çok güzel evi varmış. Hah. Nerede acaba? Önce şu odaya girelim hadi yürü. Hadi gidelim. Süslemiş püslemiş eve bakar mısınız? Bu nişanlı falan mı ya böyle süslemiş bu evi? Kız isteme falan mı olacak acaba? Cadı isteme mi oluyor? Ne oluyor bunlarda? <laughs> Aha! Oh. Aa ne olmuş? Allah'ım ya donunu asmış. Şalvar giyiyor donunu asmış. Vay bir güzelmiş. Buradan ha buradan Sen bizi mi izliyormuş? Buradan bizi nasıl göremedi bu? Ama biz Şeye baktık mı buraya? Bizi Nereye? Bizi Neye baktık Biz aşağıdayken acaba bizi böyle izliyor muydu? Yok burada değil. Alt katta dolaşıyordu. Öbür odadır. Gelin gelin. Ha? Bence öbür odada. Nereye gidecek? Alt katta burada yok. yok. Üstte de. Burada yok. Ne oldu? Vallam! Çocukları değilim. mı varmış? Çocukları varmış mı? Acaba bunun. O pembe mıydı? Bilmiyorum ki çocukları falan mı varmış bunun iki tane. He, ee, yok klima Aa, Melisa, klima açık. Vallahi klima Sen açık. Burada biraz önce birisi varmış. Bir şey diyeceğim. Nisan nerede? Nisa Balkondan sonrasını görmedim. Balkondan sonrasını ben de hatırlamıyorum. Nisan neredesin? Atladın mı ya? Balkonda atlayacak hali yok ya. Yok. Ee? ee Nisan neredesin? Yok ya, hiçbir şey yok. Yok gitmiş. Burada değil. Ah, ses aşağıdan geldi. Dur bakayım. Baba. Ah şapka. O ben de. Değil miydi? Ne bileyim ben? İçeride miydi? Evet. İçeride miydi? Evet. Ne ee, içerideyse buraya nasıl geldi? Yürüyemez ya. Ya cadı buraya geldi. Ya Nisa aşağıda. Cadı söyledi. buraya geldi Nisa'yı kaçırdı. Cadı buraya geldi Nisa'yı mı kaçırdı? Evet. Yok ya inşallah öyle bir şey Ay, olmamıştır. Tırnağını da Nereye yani. tırnağını bırakmış? Tırnağını. Allah tırnak sende tırnak vardı. Onlar değil değil mi? Hayır ben bıraktım onu. Allah'ım yarabbim. Ee, Nisa neredesin? Nisa şaka mı yapıyorsun? Bu buraya nasıl çıktı anlamadım. Ne oldu? Nisa'nın Aa fena. Aa Nisa bunu kafaya takmıştı. Burada mıymış? Evet. Tabii sen buraya taksana bende yermiş. bu var. Tamam ben bunu Aç onu açtım. Kafe. O zaman bir saniye bu kapı açıktı. Biraz önce açık değil miydi bu? açıktı. Eyvah. Şimdi bir, iki, üç aç. Ha. Aynı. Kim var? Yok. Kimse yok değil mi? Var mı kimse? Hayır yok. He, o oh, ses. Ses, oh, ses geliyor. Valla ses zindandan geliyor. geliyor. Melisa. Baba Nisa. bir birini kilitlemiş olmasın böyle Birini canım. Kilitle. O olabilir. Ha, kim o? Ya. E, sorsana Nisa mıymış? Baba olmuş? ne alfabesi bir şey var. Nisa. Nisa. Nisa sen misin? Nisa, Nisa sen misin? Pardon cadı hanım siz misiniz yoksa gideceğiz. Nisa sen misin? Cadı abla sen misin? Aç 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 şunu aç. Ben seni Haydi Tamam. 2-3 Nisa burada mıydın? Annem bunu beni buraya attı. Seni buraya mı attı? Evet, gel Nisa gel kurban olayım sen ne geziyorsun burada? Arkamdaydın sen beni niye bırakıyorsun? Gel gel Nisa Nisa gel. Allah'ım tutacağım ya. şöyle benim cebimden. Ne? Babası baba, terk eder şey mi? E, sen baba, ne heh, n oldu? Ne oldu? buradan kaçırdıysa bizim, bizim burada olduğumuzu biliyor. Bizim burada Ulu olduğumuzu biliyor. Mi? Nerede? Tövbe. Nereden geliyor ses? Nereden geliyor? <laughs> ne <Nereden> oldu? <geliyor? Gülüyor> Nereden, <geliyor>? Nereden, <laughs> Nereden geliyor? Orada yok, Orada yok mu? He. Ya şu hayvan şuradan gitsin ya. İstemiyorum şu hayvan şuradan gitsin. Ya şu şuradan gitse gitmiyor ki bu. Baba, Açsana Nisa şu dışarı çıkalım. Baba kaldı. açılmıyor. Nasıl açılmıyor? Açılmıyor mu? Hayır. Açılmıyor Nisa? mu? Nisa? Nasıl açılmıyor? Dur şu tut şu feneri. Baba, çek çek bana doğru çekeceksin. Kitlemiş. Melisa bizi ya, kitlemiş ben buraya ben Nisa. Nisa öbür kapıya. Oh, şurada da cam var. Hey şurada da. Nisa şurada da cam var. Orada da cam var. Oradaki de mi kitle? Açılmıyor Baba. mu Nisa? Ne oldu? Hamama. Hamama bakayım. Evet. Ne var hamakta ya? Baba, Baba. oturmuş çekiyor. Çekiyor. Nerede ya? İkinci kata çıkın. Balkona koş. Balkona Bak. koş. Koş koş. Burayı açmayalım oradan bakalım. Koş balkona. Kesinlikle. Bizi buraya kitledi. Nisa bizi buraya kitledi bu. Allah. Balkondan havuz attın da görsün. Hah, kucağına atlayacağım onun. Koş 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 koş. Orada mı hala Nisa? Nisa orada Baba. mı? Ne yapıyor? Oturuyor. Ana! Lan bizi buraya kilitledi gitti. Hamağa mı yattı? Ayağını bizi buraya kilitledi. Hamağa yatmış. Melisa Nisa. Gördünüz mü şunun yaptığına bak. Bizi kilitledi buraya. Baba dış kapı. He ben buradan atlayamam. Havuz ben uzak buraya. Yok be buradan atlanmaz ki. Baksana arada şey var ya, çatı. Tuğla falan var. Baba dış kapıya koş. Dış kapı. Nisa koş koş dış kapıya koş. Vallahi yatıyor şuna bak. Şundaki keyfe bak. Bizi eve kilitledi de kendi yatmış ama. Yürü yürü. Ee, dış kapı açık mı? Biz dış kapıya koşuyoruz ama. Bak şuna. Nisa koş. Melisa aç kapıyı aç. Ne oldu? Açık değil. Kilitli mi? Burayı da mı kitlemiş? Kilitlenmiş. Allah'ım ya Rabbim ne? ne yapacağız? Nereden çıkacağız? E ee, kaldık burada. Ee, Baba koş. Ne yapacağız? Bilmiyorum ki. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Baba. Ne oldu? Havuzun etrafında dönüyor. Havuzun etrafında mı dönüyor? Evet. Aa, nerede? Hani? Orada, baba bak. Baba ya ne yapacak? Gördüm. Ne oldu? Kapı açıldı. Nisa görüyor musun? Ağzına bir şey aldı. Aa yok yok. Şey baloncuk makinesi. Valla deli gibi dönüp doluyor. Aklıma bir şey geldi. Melisa. Gördün mü? Araba araba. Arabaya binip tüyelim. Ha, Öbür ha, turda. Ha. Ne yapıyorsun Nisa? Dur kucağına düşeceksin. Oğlum <laughs> tam önüne geldi. Kucağına düşecektin az daha cadının. Kafayı yemiş bu. Kaç. Dış kapıdan ya git. Koş. Aa evet. yok yok bir şey diyeceğim bu. Top oynuyor top. Evet. Dış kapıdan gidelim yürüyün. Arabaya gel gel. Geçti sihirin etkisi mi kaldı? Aç. Bir, iki, üç, fırla. Ama sen şeyi alacaktın ya. Neyi? Ee, Boş ver ya, kalsın. Aa, bunu mu? Evet. Alsam mı? Aldım, evet. almıyorum Ama ya, kalsın. Top attı. Ne oldu? Top attı. Atsın, yürü, tüylelim, yürü, yürü. Yürü, koşun arabaya. Koş, koş, koş. Aa, oh, vallahi araba açıldı. Anahtar bulunmuş. Bin. Arabası. Aynen. Ha. Oh. Bin bin arabaya binin.